Erhan Bey, Erhan Bey.
Aylin Hanım, Aylin Hanım. Ne haber?
Ne haber? <laughs>
Iveco'nun eee, kaydını kapattırdık. Şu off plakayı. Artık bu plaka değil. Ne yaptık? Geldik kendi özel plakamızı aldık. Geliyor. Karbon geliyor. Dankeschön.
Dankeschön.
Oo, sıcak sıcak. Sıcak sıcak. Bak U L A E otuz bir sıfır altı yani Aylin Erhan Antakya Ankara yaptık.
Danke. <laughs>
Hadi bir de gidip şunu etiket yapıştıralım üstüne. Gel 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 gel. Hadi.
Haben Sie ähm, einen Beleg vom Kassenautomat?
Ja.
Genau, den kleinen.
Hı hı.
Vielen Dank. Dürfen Sie einmal
Okey.
Peki.
Dur dur. Şimdi abla bir yapıştırsın plakalarımızı, etiketlerimizi. Ee, şunlar var ya şunlar. Şunları ben burada biraz önce kazıdım böyle fıçı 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 yaptım. Şimdi kendi yeni plakalarımıza hem bundan hem bundan hem de bundan. Bu TÜV. Muayene şeyi yani. Bu da ondan işte. Bak yapıştırıyor.
Sen tutar mısın hayatım?
Geliyor, çıkıyor, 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 çıkıyor. Hadi bakalım Iveco Daily'nin, Imbisswagen'in bundan sonra yaşayacağı plakalar değil mi hayatım?
Hı hı.
Aylin Erhan, Antakya, Ankara. Bak hele bak bak bak. Sen ne yapıyorsun ya?
Hazırlanıyorum.
Soğuk mu?
Evet.
Ne kadar soğuk?
Buz gibi eksi dokuz buçuk.
Eksi dokuz buçuk dereceydi. Evet şöyle. Of kar, kış, kıyamet.
Jawohl. Perfekt, danke schön.
Evet, danke schön.
Auch schönen Tag.
Bak yapıştı.
Ebenso.
Bu TÜV için. Bu da işte Baden-Württemberg olduğumuz bölge.
Eyaletimiz.
Plak, aynen eyaletimiz. Plakalarımızı da karbon bastırdık. Paraya kıydık. <laughs> Bunu da ön cam yapıştıracağız. Yeşil plaketi. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Kimin adına?
Tabii ki kocamın adına, yani senin adına.
Bakayım.
Oo, Erhan Tanrıverdi. Çaps, çaps. Tamam.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Bana da hayırlı olsun. Hep hayırlı olsun.
Sana da hayır.
Herkese hayırlı olsun. Hadi bakalım, bekletmeyelim insanlara, gidelim. O zaman Iveco'da görüşürüz. Bye bye. Ciao ciao. Çok soğuk. <laughs> Ne yaptık? Plakaları eski plakalarını sökmüş, kapatmıştık. Yeni plakalarımızı da aldık biliyorsunuz. Plakaya bak ya. Aylin Erhan otuz bir sıfır altı. Artık bu aracın plakası. Hadi bir takalım şunları. Ama gerçekten berbat, inanılmaz bir soğuk var. Wow, dondu. Bir dakika. Olmadı. Ama olacak. Evet. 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 Tamam. Şimdi ay sıra arka plakada. Hadi gel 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 gel. Bak bunun da inmiş arkası, görüyor musun? Kaç gündür çalıştırmıyoruz arabayı. Ee, Air süspansiyon bırakmışken benim bu arabaların zaten götleri hep bir iniyor. Air süspansiyon. Mercedes'inki de öyle. Bu da öyle. Ama gerçekten soğuk. Şimdi şu heh, çek bir çek. Plakayı çek, plakayı. Hayırlı olsun mu?
Olsun tabii ki.
Şu tüpleri de şey yapalım. Bunun içine atalım çünkü kaç gündür arabanın arkasında tüpler geziyor. Geç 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 geç. Tüple mi çalışıyor bu araba? He? Tüplü mü bu araba? Diğer tüpü de getirelim. Gel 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 içeri gel içeri gel.
Bak bir sürü malzeme yeri var. <laughs> Tüpün biri buraya, biri buraya, yolda giderken. Of. Çok soğuk, inanılmaz soğuk bak. <laughs> Yükseklik evet. Baksana. Şoför kabininde. Biz tır aldık. Hani tır şoförleri böyle aracın içerisinde adam kalkıyor, üstünü değiştiriyor, ediyor şoför kabininde. Biz de aynısını yapıyoruz kardeşim. Al işte. Koca araba. Ya şimdi gidelim şu şeyleri alalım. Bu tüplerin başına gelecek olan dedantörler. Ondan üzerinde endüstriyel olması lazım fabrika işareti. Kaç gündür arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. İnternetten bakıyoruz, bulamıyoruz. Bulduğumuzda dört hafta sonra, dört yani dört günde de geliyor diyorlar, dört haftada da geliyor diyorlar. Ama şimdi bir yerde bulduk. İnşallah. Onu almaya gidiyoruz. Bir onu alalım. Ee, yarın da dün aracı açtırdık. Yarın da sigorta kağıdı gelecek. Sigorta kağıdı olmadan gümrüklerden geçemiyorum. Ondan sonra sıla yolu yapacağız beraber. İzlemede kalın. Hadi şimdi gidelim şu tüp başlığını alalım. Hadi. Şimdi neredeyiz? Neydi buranın adı?
Fritz Berger.
Yani karavanlarla ilgili, hani kamp alanları, yani kampçıların daha doğrusu karavancıların ee, malzemeleriyle ilgili. Şunu kaç gündür arıyoruz. Yani aramadığımız yer kalmadı. En son burada bulduk. Bizim Imbisswagen için, yani food truck'ımıza bu lazım. Ama ben dörtlüsünü istiyorum. Bunun da dörtlüsü yok şu anda burada. Üçlüsü var. Bunu alacağım. Türkiye'de dörtlüsünü bulursam eğer dörtlüyü takacağım. Bulamazsam artık bundan idare edeceğiz. Ee, şundan aldık. Başka bir yerde aldık bundan. Yani bunun üzerinde bakın şurada karavan işareti var. Bizimkinde endüstri olduğu için e, fabrika işareti olması gerekiyordu. Bunu biz başka bir yerden aldık. Orada çekim yapamadım. Neden çekim yapamadım? Adam dunkofluk yaptı. <laughs> Biraz cins bir adamdı yani. Ee, orada çekim yapamadım. Aynen. Şu anda arabada böyle saatli bunu aldım. Ondan sonra ee, şöyle hortum aldım. kırk santim olması gerekiyormuş e, food truck'larda. Onu da aldım. Şimdi bunu da buradan alacağız. Bir şey de kalmadı. Yani buradan alacağım malzeme kalmadı. Zaten tüpleri biraz önce koydum e, arabaya, gördünüz. E, sigortadan kağıt gelecek. Sigorta kağıdı. O olmadan yola çıkamıyorum. Gümrüklerde sorun oluyor. Çünkü geçemiyorum gümrüklerden.
O da gelsin yarın. Sonra çıkacağız yola. Aylin'le Ege uçakla gelecekler. Ben Iveco ile tek başıma sıla yolu yapacağım. Ama sizinle beraber yapacağım o sıla yolunu, tek başıma değil. Hadi bakalım, sıla yolunda görüşürüz.